Yoldan döndüm Selma'ya giderken. Karınca babaya rast geldim. Bir sual etti. Bu gidişte ne ararsın dedi. Bilemem dedim. O yüzden de varamadım kızımın kapısına. Ama artık bilirim. Sen geldin anlattın ya, yüreğimden o yük kalktı Ciritçi Abdullah.
Ben ne anlattım da ferahladım muhterem. Taner'in hali hiç iyi hal değil.
İyi, iyi. Taner iyi, iyi, iyi olacak Ciritçi Abdullah. Sen Lokman Hekim'in hikayesini bilirsin. Taner bana Lokman Hekim'i hatırlattı. Çok büyük bir doktormuş. Öyle ya. Her kim kapısına dertle gitse dermandan dönermiş. Her hastalık, her maraz iyi olurmuş onun kapısında. Nice sevgililer ayrılık derdinden kurtulmuş onun sayesinde. Nice anneler evlada kavuşmuş. Sonra, sonra bir gün tek dert kalmış dünyada. İnsanlar buna da çare bul, buna da bir ilaç ver diye Lokman Hekim'in kapısını çalmışlar. O da kabul etmiş bunun üstüne. Yola düşmüş. Erişebildiği bütün bitkileri, bütün özleri seferber etmiş. Sonunda bulmuş. Ölümün şifası budur diyerek kaydetmiş. Tam şehre, onu bekleyen insanlara dönerken bir köprü üstünde her şeyi yazdığı defter düşüp suya kapılıp gitmiş. Belki bir rüzgar uçurmuş, belki bir meleğin kanadı değmiş. Belki de bambaşka bir iş, kim bilir. Nihayetinde ölümün karşısında insan yine öyle çaresiz, yine öyle sıralı sırasız kala kalmış.
Demem o ki üzülmemek elde değil, üzülür elbet insan. Ama Taner aklını zorladıysa bir iyilik için, bir hayır için zorladı. Öyle boş hırstan, hevesten zorlamadı. Hayal de olsa, düş de olsa sevdikleri için çıktı bu yola.
Öyle muhterem. Doğru dersin. Kur'an'da biz ona katımızdan hikmet verdik der Lokman Hekim için. Sen diyene kadar ben Taner'e bakıp hiç yad etmemiştim. O da kendiliğinden çıkmadı bu arayışa. Çok fazla insan uğurladı bu genç yaşta. Ölümü çok erken tanıdı. Ama bu girdiği yol, bu yaşadığı hal, bunun hikmeti nedir muhterem?
Hikmet bir hazinedir Ciritçi Abdullah. O hazine de sonsuzdur. Biz ne desek bir ihtimal söyleriz. Görelim Mevlam neyler. Böyle ya, bakarsın şu üzüntümüzü büyük bir sevince çevirir. Bakarsın bükük boynumuzu kaldırıp güneşi bize daha yakından gösterir. Meğer, meğer bundanmış bütün bu olanlar deriz. Bugün ona dayanalım. Ona sığınalım Ciritçi Abdullah. Biz anca onun kapısı paklar.
Amenna muhterem. Amenna.